Aşıları lütfen güzel bir şekilde yaptırın. Vakti gelenler ikinci, üçüncü, dördüncü doz aşılar yavaş yavaş insanoğluyla buluşuyor. Biz de hemen Sağlık Bakanlığı'nın rutin olarak paylaşmış olduğu tabloyu ekranlarınızda şöyle bir paylaşalım istedik. Görüyorsunuz arkamızda tablomuz efendim. Yani renkler belli dönemlerde tabii ki böyle sarı, kırmızı, mavi, turuncu bu renkleri görüyorsunuz. Buradaki esas olan mavi tabii aşı. Bu ikinci doz aşı haritası, onu söyleyelim. Sivas yüzde altmış sekizlerde, şu anda yüzde altmış sekizimiz Sivas'ımızın e, ikinci doz aşısını olan bir il konumunda sevgili izleyenlerimiz, ama hala bakıyoruz Doğu Anadolu kısımlarında, Güneydoğu'da bazı yerlerde kırmızılar var. E, mavi olan yerler genelde deniz kenarları, turuncu olan yer görüyorsunuz Doğu Anadolu işte e, ve Sivas e, sarı renkte, Yozgat'ta turuncu renkte. Amaç nedir efendim? Mavi olabilmek. İnşallah mavide olacağız. Güzel bir şekilde maviyi de yakalayacağız. Tabii mavi olmak yetmiyor. Maskeydi, mesafeydi, hijyendi, kurallara uymamız gerekiyor sevgili izleyenlerimiz. Sağlık Bakanlığı bu tabloyu günlük olarak paylaşıyor. Tabii ki e, işte arada bir on günde bir de böyle risk haritasını paylaşıyor. Hani ilk ona giren iller Sivas'ta onların böyle arasında değil ama hemen üzerinde. Yani biz de böyle bir kritik bir yerdeyiz. Aman ha, dikkat etmemiz lazım. O yüzden kurallara uyacağız, aşımızı olacağız. Evimizin dışında tedbirleri efendim imkanlar çerçevesinde alacağız. Kalabalık ortamlarda çok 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 yani böyle istisnai bir durum olmadığı müddetçe bulunmayacağız. Hani küçük bir açılış olur, kokteyl olur, bir toplantı olur vesaire. Bunlar da tabii ki bir arada gelinebiliyor. Ama o da kısa süreli böyle otuz dakika, kırk dakika gibi zaman dilim içerisinde herkes birbiriyle fikirlerini paylaşıp dağılıyor. Sağlık Bakanlığı özellikle bunlara dikkat edin diyor zaten. E, ve genelde kapalı ortamlarda da oturuyorsanız evinizin, iş yerinizin, bulunduğunuz ortamın camlarını, kapılarını, pencerelerini açın. Havalar bu aralar güneşli, güzel. Soğuklar gelmeden en azından oksijeni bol bol depolayalım. Okullarda durum nasıl? Tabii Milli Eğitim Bakanlığı okulları geçtiğimiz haftalarda başlattı, üniversitelerde başlattı. Onun için ders saatleri içerisinde öğrenci arkadaşlarımız kapalı mekanlarda uzun süre kalıyor. Hani ne denilmişti? Önermiştik, öneriler vardı. Aslında aklın yolu birdir. Sabahçı öğleci diye bir sisteme gidilebilirdi. Ee, önemli olan dersleri, yani hani böyle e, çok elzem derslerimiz var. Matematikti, fendi, kimyaydı, bütün dersler önemli ama hani bunun dışında beden eğitimiydi, resimdi vesaire bu gibi derslerinde uzaktan verilebileceğini söylemiştik. Hani ders süreleri bununla beraber kısalır diye de e, bunu biz yayınlarımızda birçok defa söyledik. İnsanlar da tabii ki sosyal medyadan paylaştılar. Uzmanlar bu yönde e, böyle bir şekilde yol izlenebilir şeklinde açıklamalar da yaptılar. Ha oldu mu olmadı. Şu anda her şey ilk başladığı günkü gibi gidiyor. Hani hijyeydi, maskeydi, mesafeydi, bunlar yapılırken öğretmen arkadaşlarımızın da testleri pozitif çıkıyor. Kapatılan sınıf sayısı her geçen gün artıyor. Onun için e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın mutlaka ama mutlaka bir tedbir konusunda yeni bir ortaya e, atacağı mutlaka fikirler, düşünceler olmalı diyoruz.